Rüzgar gibi esiyor, izini bırakıyor. Her adımı bir efsane hikayesi yaşıyor. Düşerse kalkar, pes etmek yok. Karton Zımbator hep yolunda, kimseye eyvallah yok. Karton Zımbator uçar mı kaçar mı? Göklere mi yükselir yoksa yere mi düşer bilmece? İçinde bir cevap saklı. Karton Zımbator acaba nereye gider?
Hanımlar beyler hoş geldiniz. Karton'un macerasında devam ediyoruz. Zımbator şu anda tabii bir böyle bir acaba transfer olur muyum, bir yerlere gider miyim gibi bir kaygıyla başladık. Henüz bir teklif gelmedi. Acaba başka bir yerlere de mi baksak? Bu böyle belli ki olmayacak. Bakalım ne oluyor? Menajerimiz ne demiş? Finansal durumun iyi gidiyor. Paramız tamam. Cebimiz para gördü. Güzel. Buralar güzel. Burada bir sıkıntı yok. Peki buradan baktığımızda... Aa, güzel teklifler. Evet. Bana böyle şeylerle gelin gençler. Aynen öyle. Tamam. Buralara gider geliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Tamam. Bu para...
Bunlar hepsi maddi durum yavrum. Bak.
Ha, tamam. Denedik. Olmadı. Zaten en yüksek buymuş. Cebimiz para görüyormuş. Bakalım var mı teklif? Bir sonuna kadar gidelim. Ne olacak? Acaba bir teklif geldiğinde bu şeyi durduruyor mu bu sırada böyle bastığımızda? Yapmayacak gibi duruyor ama dur bakalım. Evet, elde var negatif. Çıktık yola, buradan bir şey alamadık. Bakalım diğer taraflarda ne olacak? Bir maça hazırlanalım. Hadi bakalım, Pendik Spor'la başlıyoruz. Evet, buradan sonrası güzel. Söktük aldık. Oradan ilerlerse işte tehlike yaratır ama al işte ayağından kaptırdı. Peki çocuklar Allah'tan hemen kademede kaldı. Pasını veriyor. İnce gördüler birbirlerini. Ah be abi. Neyse, yandan başlayan oyunlarda bir şansımız hani bazen olabiliyor. Evet. Açıklığı güzel gördü. Döndü. Çekti önüne. Aman yarabbi. Yav neler yapıyor. Zımbator. Neler neler.
Evet. Adını nereden aldığını anladığımızı düşünüyorum. Sonrasında o bak derin gördü.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Evet, arada kaçırıyoruz, arada yapıyoruz. Böyle gelişine aman, aman. Evet, önümüze çekmeli, koşturmalı. Takım arkadaşlarımızın bir şekilde de hani
Bir bitmediniz amına koyayım.
artık bu takım arkadaşlarımızın ama deyip bitirtmeyin bana bu cümleleri. Bu her şeyde bana bize bir kutu veriyorlar. Bu böyle 1 million kutusu gibi bu. Hayırdır abi? Her seferinde. Aa, bizimkiler de sinyalciliğe başlamış. Yok canım, öyle şey olmaz. Tam belli ki bir şey yani oyun takımın herhalde en iyi topçusu muyuz neyiz? Evet, antrenmanlarımız var belli ki. Bir sonraki maçımıza geliyoruz. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Sergen hocamızla ne yapıyoruz? Aramızı sıcak tutuyoruz ki sıkıntı olmasın. Tabii çok hedeflere falan da bakmadan ilerliyoruz. Keşke baksaymışız. Evet, önüne çekti. Ama çok önüne vurdu yani. Keşke bir kenara menara bir şeyler yapsaydı biraz daha. Bu kadar zımbacı olmasak mıymış? Hadi babam. Ah, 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 ah. Neyse, atak Allah'tan bir şekilde devam ediyor ama olmadı mı olmuyor. Bak tek yakalamışsın. İlerle işte kardeşim. Ya kaptırma onu ya. Bak bir daha bak aynısını yapıyor. Şiir. Sanat. Biz böyle ilerleyemeyiz arkadaşlar. Neyse. 1-0 kaybettik ama olsun bak. Herkes şu an durdu kaldı. Nasıl yani 1-0 kaybettik?
Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
Herkes bir kartal atak geçiriyor. Antalya Spor, Sergen Hoca Beşiktaş karşısında hazırlığını yaptı. Maç reytingi öyle istiyoruz. Kaleyi bulan şutumuz olacak. İyi, o kadar. Umudumuz öyle yani. Kaleyi bulan şut çeksinler. Çok iyi. Şimdi buradan tabii doğru oyunla, doğru paslarla. Arkadaşlar önü açık. Tehlikeyi, evet, tehlike oluşturur dedik ama olmadı. Ama belki bir daha gene olmadı. Beşiktaş defansını delemedik. Evet, Beşiktaş defansını delemiyoruz arkadaşlar. Belki bu korner vuruşuyla bir şeyler yaparız. Bir dikkatleri üzerimize toplarız. Hadi artık.
Evet, istediğimiz olmadı. Artık ikinci yarı şansımızı deneyecek dedik. Aa, herif kartal atak geçirdi. Aa, takım bir anda <laughs> kendinden geçti. Keşke öyle olmasaymış. Peki, alkışlatarak çıkarttık kardeşimizi. Belki burada bir hani bir oluştururuz bir böyle güzel bir pasla. Evet ama arkadaşlar, böyle karamboller bir şekilde böyle kıymetli maçlarda bizim lehimize olmadığı takdirde çok ilerleyemeyeceğiz gibi. Nasıl yapalım?
Lütfen dikkat. Siyah renkli bir sırt çantası.
Hani onu oradan alırsak bir tehlike. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Beşiktaş'ın dikkatini çekmek için yapılmış hareketlerin sonrasında topu kapıp önünü boş bırakıyor. Sergen Hoca'nın mutluluğu kameralara böyle yansıyor. Çok da sevinmeseydik ya bu kadar. He? Bilekliğin şuyun buyun siyah beyaz. Oğlum bu kadar neyse. Bunlar toparlar diye düşünüyorum ben bir yere geldikten sonra. Hemen sonrasında bir önümüzde belli ki bir Kayserispor maçı varmış. Sonrasında bir Ankaragücü deplasmandayız. Böyle bu ay evet yapılacak şeyler belli gibi gözüküyor. Ha, bir Trabzonspor maçı mevcut. Bir oraya kadar bir gelelim sanki. Bakalım maçlar ne olacak. Hemen ilerliyoruz. İlerletip baktığımızda Ankaragücü maçını 2-1 kaybettik. Sonrasında da Samsunspor karşısında 3-0. Evet, evimizde olmanın avantajını kullanıyoruz. İstanbulspor maçı geliyor. İstanbulspor maçında 2-1 galibiyetle deplasmandan çıkıyoruz. Bu sefer evimizde ağırladığımız Başakşehir'e 2-0 kaybettikten sonra Konya deplasmanını 3-1 alıyoruz ve bir seviye daha atladık. Güzel. Şimdi Trabzonspor maçına geldik. Bakalım Trabzonspor maçında neler yapacağız. Tabii kıymetli bir maç. Becerilerimizi bir halledelim, neler yapmışız. Evet. Bir yere gidecek gibi duruyor karakter ilerleyen seviyelerine. Bak tipe bak. Allah'ım yarabbim. Ha, burada anladığım kadarıyla bir şey yapacağız şu an. Karar vereceğiz. Hangi özelliğimiz, kişiliğin bize kattığı mevzuyu seçiyoruz. Evet, buradan hangisi bize uyuyorsa neler var alacağız. Bunları zamanla alacağız diğer kilitler açıldıkça.
O kilitler açılsın lütfen.
Tabii o kilitler açılsın artık. Plase şut vurduğumuzda falso veriyormuşuz ekstradan. Çok plase vurmayacağız gibi de bir yandan. Neyse bakacağız. Bakalım neler olacak. Hazırlandık. Maça girdik. Sonrasında artık neler olacağını göreceğiz. Önümüze aldığımız topu
Bilemezsin.
Olmaz böyle, biz paslaşarak bu işi yapamayacağız arkadaşlar. Biraz bencil oynamak lazım belli ki. Arkasından koşturmasan mı? Heh. Aynen öyle. Önüne çek, yapıştır. Bana böyle şeylerle gelin ya.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Ya bak şu mutluluk. Ve maçı bitiren düdüğü çalıyor hakem. Trabzonspor karşısında 2-0'lık galibiyetle ayrılıyoruz. Ney? Nasıl? 3-0 mağlubiyetle devam eden sürece maça bizi mi atıyor hoca? Sergen hocam gerçekten hani güvende hissettim kendimi ya. Evet dedim, tamam, hoca bana güveniyor. 78. dakikanın yarısından sonra diyor ki hoca, ne yapalım ne yapalım, 3 tane gol yediysek biz kartonu atalım maça. Müthiş hareket. Neymiş? 6.5 rating. He? Gol katkısı. Olur. Gol katkısı yaparız. Hadi babam. Yapıştır tren gibi. Aa, ama vuramadı. Niye öyle vurdu ya? Sakatlandı mı acaba ya? Hadi. Çektin önüne. İşte bu. Ama bu değil. Yani böyle çocuklar. Aa. Nasıl yani?
Böyle maç mı yönetilir ya? Bu kadar ucuz. Kim veriyor abi? Bu kim bu adam?
Böyle olmaz çocuklar. Bizi parça pinçik ederler. Neyse, maç bitti Allah'tan. Kortej eşliğinde bizi çıkartırlarsa.
Oyuna iyi başlamadık. Onu söyleyeyim. İlk 10-15 dakikalık bölümde ciddi bir konsantrasyon eksikliğimiz vardı.
Oyunda bile galiba Fenerbahçe'nin hakkı yenmiş. Ne diyor burada? Geçen gün seni maçta görmek harikaydı ve her şeyin yolunda olmasına sevindim. Çok güzel. Evet. Ha, para tura işleri. Durumun stabil ve sözleşmen var. Bu nedenle daha yüksek risk. Tamam. Aç. Aç baba. Ney? E-spor takımı. Çok anlarım. Müthiş. Uzmanıyım o işin. Yanında ne varmış? Telefon uygulaması, markalar, parfüm. Ha, oralara para yetmiyor. Tamam, oradan bir şey yapamıyoruz. Bir dakika. Şimdi burada düşük. Aa, eleştirileri savur.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Benimle alakası yok kardeşim. Biz girmişiz 78. dakikada. Aynen öyle. Bas geç. Kulüp efsanesinin kitabını okumayalım. Okumayalım. Biz kulaklıkta almayı verelim. Orası eksik olsun. Çok sorun değil. Tramplen yani olmasa da olur. Aldık. O da olur. Tamam. Peki dans dersi. Kıymetli. Çok önemli.
Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher.
Tabii. Hibrit yatak. Aynen. Aynen kanka. Başka? Aa niye ya? PR kursuna kayıt olsaydın. Müthiş yatırım. El yapımı. Ha, hırka al. Aynen kardeşim. PR kursuna da üye olduk. Evet, gömlekleri de aldık.
Anası da yesin, babası da yesin. Yesin anam yesin, canikosu yesin.
Müthiş para var. Yatırım yapmadan alışveriş yapalım dedik önce. Ünlü tasarımcıdan bir takım elbise alalım. Tabii.
Harcamayı en iyi bilen yerli futbolcu.
Ben üstüme tanırsam namerdim. Ver 1 milyon dolar yarın bulamazsın.
Müthiş kıymetli. Futbolcunun asistanı olmalı. Oğlum hayvan barınaklarına bağış yapmadın. Aa, koşu bandı. Tamam o hadi. O hakikaten lazım. Ney? Tamam ona da okey. Peki bu da kıymetli abi. Olması lazım. Yoga zaten yap. Esneklik. Aa. Ha başa döndük. Para bitti. Yo para da var. Oğlum alma, yatırım yap. Bir kenara koyarsın. Bugün oynuyorsun, yarın bir sakatlık, her şey biter.
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor şeyler.
Takımıyla şey arasında kaldın. Telefonu tabii ki e-spora, işte bu. İşte karton. Gerçek bir ekonomist. Heh. Sariç de cezasını tamamlamış, kadro girme yarısında. Hah, bizi koşturuyor hoca.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Nasıl yani? Ya bizimle kim yarışıyor kardeşim ya? Hemen Çaykur Rize maçına çıkıyoruz. 1-1 beraberlikle başlayan bir maçmış. Bizi girdiğimizde 78. dakikada gene. Bir hemen biz onu bir lehimize bir çeviriyoruz. Evet abi girin araya. Çok güzel. Al onu önüne. Koş yavrum. Çok güzel. Önün açık. Çektin önüne. Yavaş yavaş. Koydu. <laughs> Aman yarabbi. Neler diyorsun sen? Evet değiştirdi skoru. 2-1'e getirdi. 1-1'lik beraberlikten sonra. Şimdi de bakacağız neler yapacağına. Hemen küçük bir müdahaleyle aldık. İlerliyoruz. Öyle pas atarsan biz ama yapamayız. Hadi birisi bir müdahaleyle onu. İşte bu. Evet önüne düşürüyor. Orada pas verdi. Ya sen çok özel bir adamsın. 89. dakikada Karton önüne düşen topa acımıyor ve gol. Antalya Spor taraftarları mutlu, biz mutlu. Tabii sonra bakalım nereye gidecek olay. Yani bir şekilde yükselen bir yıldızız ama sonraki maçlarda maalesef öyle olmadığını görüyoruz. Çok orası burası oynayan Karton abuk subuk hareketler yapmaya başlıyor.
Evet. Bazı şeyler olmuyor. Adana Spor'da kaybediyoruz. Adana Spor'a kar yağmıştı bu arada. Herkes okey değil mi bu duruma? İstanbulspor karşısında da benzer bir talihsizlik yaşıyor. Kariyeri bir anda 180 derece dönüyor. Onu kutlayacağına millet kalecileri kutluyor. Bakalım bu olay nereye gidecek? Kahramanımız Karton. Bakalım buradan sonrasında neler yaşayacak?
Rüzgar gibi esiyor, izini bırakıyor. Her adımı bir efsane hikayesi yaşıyor. Düşerse kanka pes etmek yok. Karton Zımbator hep yolunda, kimseye eyvallah yok. Karton Zımbator uçar mı kaçar mı? Göklere mi yükselir yoksa yere mi düşer bilmece? İçinde bir cevap saklı. Karton Zımbator acaba nereye gider?